Merhaba arkadaşlar, Turkish Airlines Euroleague'de temsilcimiz Fenerbahçe Beko, Zalgiris Kaunas'a bugün 21.45'te konuk oluyor. Maçı beIN Sports 3'ten canlı takip edebilirsiniz. Temsilcimiz son maçını koç farkıyla kaybetti. Kritik anlarda 5 seçimi iyi olan taraf Bayern Münih'in koçuydu. Koç Djordjevic takımı maça döndüren, son periyoda 3 sayı farkla girilmesini sağlayan Şehmuz ve Polonara'yı en kritik anlarda tercih etmiyor. Daha önce kaybedilen maçlarda olduğu gibi kritik anlarda Henry ve Booker'ı tercih ediyor ve yine kaybediyor. Dikkat ederseniz Booker ve Vesely aynı anda oynadığı sürelerde takım aşırı sayı yiyor. Koçun bu durumu görememesi gerçekten çok ilginç. Nando De Colo'nun hücumda tutuk olduğu maçları kazanamıyor. Koç yine bu durumlarda iyi bir şutör olan Melih Mahmutoğlu opsiyonunu kullanmayı hiç düşünmüyor. Bunun için Nando De Colo'ya yardımcı acil şutör bir guard transferi gerekiyor. Takım kaç maçtır savunmada, hücumda aynı hataları yapıyor ve buna çözüm üretilemiyor. Rakip Zalgiris ise son maçında Panathinaikos'u yenerek bu sezon ilk galibiyetini aldı. Bizim maç öncesi onlara iyi bir moral oldu. Gitgide playoff bandından kopmaya başlayan temsilcimizin bu maçı mutlaka kazanıp geçen seneki gibi bir seri yakalaması gerekiyor. Umarım gereken mücadeleyi gösterip maçı kazanır. Başarılar Fenerbahçe Beko. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın.